İyi akşamlar. Siyah Beyaz'la karşınızdayız. Her hafta Perşembe akşamı Siyah Beyaz programında Ankara'nın gündemini, Türkiye'nin gündeminin önemli başlıklarını, Türkiye gündeminin hem siyasi hem ekonomik hem de dış politika alanındaki önemli başlıklarını işleyeceğiz. Program partnerimiz gazeteci Nasuhi Güngör. Türkiye'nin siyasi gündemi şu anda İstanbul merkezli. Öncelikle olayı bir genel olarak bir değerlendirmekte fayda var. Tablo şöyle. İstanbul Özel Yetkili Cumhuriyet Başsavcılığı aralarında MİT Müsteşarı Hakan Fidan'ın da bulunduğu bazı MİT görevlileriyle ilgili olarak bir talepte bulundu. Onları K C K soruşturması kapsamında ifade vermeye davet etti. Ardından konu basına yansıdı, basına aksetti ve Türkiye'de son günlerde görülmemiş bir tartışma başladı. Hükümet bazı adımlar attı. İçişleri Bakanlığı'nın tasarrufuyla bazı adımlar atıldı. Türk AK Parti milletvekili görüşülecek. Nasuhi Güngör, sen nasıl görüyorsun?
Adını doğru koyalım. Ortada bir devlet krizi var. E, muazzam bir yarılma var. Krizin tarafları var. Bildiğimiz tarafları var. Bilmediğimiz tarafları var. Kendisini gösteren tarafları var. Gizlenen tarafları var. Bir de algılayamadığımız tarafları var. Tabii buradan baktığımızda son sekiz on yıldır Türkiye'de yaşanan değişim sürecine iki bin ikideki iktidar değişikliği itibariyle iki bin ve iki bin bir ekonomik krizlerinin ardından AK Parti iktidara geldi. Ama bu dönem bazı özellikleriyle galiba Cumhuriyet tarihine yazılacak. Bunlardan belki de en önemlisi Türkiye'nin kendi içinde başlattığı hesaplaşma süreci. Şimdi bu hesaplaşma sürecinin bana göre olumlu tarafları var, olumsuz tarafları var. Ama Türkiye belli ki böyle bir kararlılıkla bu işlerin üstüne gidiyor. Kendi içindeki güç merkezleri, güç dengeleri değişiyor. Yargının konumu değişiyor. Hukuka bakış değişiyor. Siyasetin yeri değişiyor. Ordu siyaset ilişkilerinde bambaşka bir noktaya geliniyor. Ama bütün bunlar sancısız devam etmiyor. Çok ciddi bir devlet krizine bir anda dönüşebiliyor. Şimdi ne oldu? Bizim D G M'ler kalktıktan sonra hani Türkiye'deki demokratikleşme sürecinde aslında pek de doğru dürüst üzerinde durmadığımız bir yapılanma var.
Özel yetkili mahkemeler.
Özel yetkili mahkemeler ve savcılar.
Evet.
Şimdi bunlar bir takım adımlar attığında, bu adımlar kamuoyunun genelinde paylaşıldığında pek sorun yoktu şu dakikaya kadar. Yani sanki normal şartlarda hukuk işliyormuş gibi görünüyordu. Gibi görünüyordu derken hukuk işlemiyordu anlamında söylemiyorum ama bazı arızalar vardı ki onlar görünmüyordu. Üzeri örtülüyordu ama bu hadise bize gösterdi ki hukuku bir takım olağanüstü yetkilerle donatmak onun istediği zaman sınırlarının dışına çıkmasını da beraberinde getirebiliyor. Ve bu belli sancılarla birlikte Türkiye'yi bir anda kendi içinde muazzam bir çatışmaya sürüklüyor. Şu son bir hafta neredeyse on gündür işte yaşadığımız sorun, demin bunu devlet krizi dedim ama sadece devletin kendi içinde kalan bir kriz olsa bir şekilde devlet bunu belki pansumanla, işte tedaviyle uğraşabilir ediyorum.
Söz konusu istihbarat olunca zaten bunu son günlerde yaşadığımız olayların dışında tutmak, özellikle Orta Doğu'daki gelişmelerden, Suriye'deki gelişmelerden ayrı okumamak gerekiyor.
Evet.
İçerideki yansımalarına biraz bakmakta fayda var. Bir devlet krizi olarak sen nitelendiriyorsun ama Bir taraftan da bu, bir taraftan da bu siyasi partiler arasında da bir çekişme konusu olacak gibi. Çünkü şöyle bir durum var. Daha bu tartışmanın ilk safhasındayız. Bu tartışmanın daha devamı gelecek.
Olacak mutlaka. Evet.
O öyle görünüyor anlaşılan.
Şimdi siyasi muhalefetin bir krizde iktidarı hedef alması çok şaşırtıcı değil. Sonuçta pozisyon itibariyle siyaseten muhalifsiniz. Muhalif olmanın gereği olarak da iktidara bu tür durumda oklarınızı yöneltebilirsiniz, eleştirilerinizi dile getirebilirsiniz. Fakat bu biraz büyük bir kriz.
Evet.
Yani dolayısıyla büyük krizlerde daha büyük tavırlar bekleniyor. Hem iktidar partisinden hem siyasi muhalefetten, ama bizde henüz böyle bir siyasi geleneğin oluştuğunu söylemek ne yazık ki çok geçerli değil.
Hükümetin karşılaştığı en önemli kriz diyebilir miyiz? Kendi içindeki enstrümanlarıyla beraber.
Benim görebildiğim kadarıyla evet iki bin iki aralığından ya da Kasım'dan itibaren aşağı yukarı on yıla yaklaşan süreçte üçüncü AK Parti iktidarı ortaya çıkan en büyük kriz denilebilir. Bu eğer tezkereyi hani bir uluslararası bölgesel kriz olarak saymazsak bence iç anlamda, iç politika anlamında, dışa taşıyan etkiler anlamında en büyük kriz denilebilir.
bir Mart tezkeresi o ayrı. Tartışılan konu başlıklarından biri şu söyleniyor. Geçmişte özel yetkili savcılar eliyle girişilen bazı soruşturmalar, bazı operasyonlar vardı. O zaman hükümet bu konuda çok da, çok da tutarlı bir adım atmıyordu. Fakat şimdi söz konusu olan MİT müsteşarı ama bundan öte Başbakan Sayın Erdoğan'ın bizzat göreve atadığı bir isim olan Hakan Fidan olunca daha farklı bir tutum sergiledi şeklinde bir eleştiri var. Kısmen katılıyorum ben de bu eleştiriye. Ama bir taraftan da İlker Başbuğ örneği veriliyor. Aynı isim Genelkurmay Başkanlığı yaptı. Öncesinde iki yıl Kara Kuvvetleri Komutanlığı var ve yine bu iktidar döneminde çok önemli görevlerde bulundu. Ama ona hükümet yeterince sahip çıkmadı. Orada bir hakkını yememek lazım, onu bir söyleyeyim. Başbakan Erdoğan tutuksuz yargılanması gerektiği konusunda açıklama yaptı.
Evet.
Orada hakkını yemeyelim başbakanın da. Ama iki tabloyu yan yana koyunca ortaya çıkan manzaradan kimi kesimler hiç de mutlu değil. Katılır mısın?
Şimdi buna katılıyorum, şundan dolayı katılıyorum. Sadece İlker Başbuğ'la ilgili uygulamadan dolayı değil.
Ha, son, son örnek olduğu için özellikle söyledim.
Aslında son örnek, daha önce devam eden davalarla ilgili de böyle bir şey söz konusu.
Evet.
Mesela herhangi bir şekilde delil karartması, yurt dışına kaçması söz konusu olmayan isimlerle ilgili yapılan uygulama, tutukluluk sürelerinin inanılmaz biçimde uzun olması, iddianamelerin çok geç ortaya çıkması.
Evet.
E, bu arada hemen parantez içinde bir eleştirimi daha dile getireyim. Çok geç ortaya çıkan iddianamelerin neredeyse savcıdan, savcıdan hakimden önce meslektaşlarımızın eline ulaşması.
Aynı gün.
Bütün bunlar tabii hukuki süreci arızalandırıyor ve biraz da kafaları bulandırıyor açıkçası söylemek gerekirse.
Evet.
Şimdi hukuk herkese her zaman lazım.
Evet.
Bugün Ergenekon veya Balyoz veya internet antıcı veya diğer davalarda insanları yargılayanlara, kimsenin kimseyi yargılamasına elbette karşı değiliz. Bütün bunlar hukuk dairesinde devam ediyor. Ama yargılayan insanlara da hukuk bir gün lazım olabilir.
Evet.
Yani bu şekilde bakmak gerekiyor. İlker Başbuğ meselesinde söyledim. Başbakan tutuksuz yargılanması daha doğru olurdu yönünde bir kanaat belirtti.
Evet, orada hakkını yememek lazım Başbakan. Evet.
Ancak belli ki Şu anki yargı sistemimize oturtulmuş olan özel yetkili, yani süper savcı artık o mahiyette bir e, şeye dönüştü, algıya dönüştü. Uygulaması daha fazla gidebilecekmiş gibi görünmüyor. Bir de buna şuradan bakalım istersen. Hani devletlerin kendi tarihlerinde bizde tabii olağanüstü olmayan bir dönem sen hatırlıyor musun bilmiyorum. Ben gazetecilik yaptığım hayatım boyunca hatırlamıyorum.
Son, son yirmi otuz yıldır neredeyse biz olağanüstü günler geçiriyoruz sürekli.
Evet, ben neredeyse bütün yazılarıma Türkiye'nin işte çok e, sancılı günlerden geçtiği şu dönemde bilmem ne falan diye başlıyorum ama olağanüstü dönemlerde bazı uygulamalar belli sonuçlar almaya yönelik olabilir. Fakat bir ülke, hele ki de Türkiye gibi bölgesinde devlet geleneği olan, toplumsal karşılığından öte, kamuoyunun gücünden öte dünyada bölgesinde karşılığı olan bir ülkenin sürekli bir iç çatışma halinde, sürekli bir hesaplaşma halinde yola devam etmesi mümkün değil. Hani bunu ben doktor değilim ama tıbbi bir terimle ifade edeyim. Sürekli yüksek tansiyonla yaşamak gibi, sürekli yüksek şekerle yaşamak gibi bunu bir dengeye getirmek gerekiyor. Hesaplaşma, evet. Sorgulama, evet. Değişim, evet. Dönüşüm, evet. Hepsine evet. Ama bunun duracağı bir yer artık tamam. Şu kafamızı kaldıralım da asıl sorunlarımıza bakalım.
Evet.